Kanalıma hoş geldiniz. Cem ben. Bugün yepyeni içeriklerden sizlerle birlikteyim. Bugünkü içeriğimiz ne? <laughs> Bugün pazar günü. Anneme yakalandım. Bir araba yıkayacağız. <laughs> Gündelik yaşantımızda böyle <laughs> yakalanma işlerimiz de var. Çok fena yakalandık. <laughs> Şimdi arabamızı yıkayalım. Yıkarken de çekerim video. Vallahi böyle ben en son 30 yıl önce araba yıkamıştım. Annem arabayı yıkayalım deyince kıramadım ama 2 sene önce bana demişti ki Cem oğlum şu arabayı bir yıka. Ya koyu renkli arabayı yıkamak da çok zor. Kıyamadım, iyi dedim hani yıkayayım. <laughs> Kuyu suyu, buradan gelen su. Arabayı bir yıkadım arkadaşlar, nasıl biliyor musun? Ama arabada arabayı yıkayıp temizleyip kurulayabilecek güderi bilmem ne çok değişik bezler yok. Arabayı yıkadım. Yıkadığımı zannediyorum, tabii benim şoförler falan vardı. Onlar götürüyorlardı, yıkıyorlardı, yıkattırıyorlardı bilmem ne. Ondan sonra araba bir kurudu. Nasıl biliyor musun? <laughs> Alacalı beleceli. Annem diyor ki elin üstünde kalmış. Ya dedim anne ben arabayı <laughs> en son yıkayalı 30 yıl, belki dedim 40 yıl olmuştur. Yani eskiden çok fazlasını araba yıkıyorduk. Hatta oto alım satımı yapıyordum. Günde 3-4 tane aracım oluyordu. Satılıklı aracım oluyordu. Onları yıkıyorduk. Pırıl pırıl oluyordu ama hani güderimiz vardı, temiz bezlerimiz vardı. Ona göre takım edevatımız vardı. O yüzden şey yapıyorduk. Hani yaş ilerleyince hep yıkamacılara verir olduk. Evet arkadaşlarım, gündelik yaşantımızda paylaştığımız hani hem sıfırdan yelkenci olmak kanalı, hem hayallerini erteleme kanalında hem yelken konuları, hem dolandırılmak konuları, hem kripto konuları olmanın yanı sıra <laughs> gündelik yaşantımızda annemize yakalanıp böyle <laughs> araba yıkama faslı da <laughs> olabiliyor. Şimdi şuradaki çeşmeyi kapıcıya taktırmıştık. Eksik takmış. Büyük hortumu için bir konvertör parça bakmaya gitti ama ben şey dedim yani kapıcı yarım yaptığı işi yapsın. Hani tamamlasın. Şimdi ben gerçi bu arabayı durularım. Açık nalbur. Ha, konvertör parça almış. O konvertör parça işe yaramaz. Çünkü orada kademeli de olsa bir sıkma gerekecek. Yani <laughs> böyle yakalandık. Şimdi buradan da Yeşilköy'e tekneye geçeceğiz. Teknede işte ailecek oturacağız. Çay, işte kahve, bisküvit bilmem ne faslı. Onların çekimine devam edeceğim. Görev tamamlandı. Plan Yeşilköy. Şimdi limana gidiyoruz. Aracı kim kullanıyor? <laughs> Aracı annem kullanıyor. Annem benim araç kullanmamı sevmiyor. Çok yavaş kullanıyormuşum. Ne diyorsun bu işe Semiha Sultan?
Hem de fazla yavaş.
Abo! <laughs> <laughs> Yapacak bir şey yok. <laughs>
Baficek gel.
Şimdi limana geldik. Yavaş yavaş tekneye geçiyoruz. Limanın en başlarına doğru park ettik. Genelde yer olmaz diye ama buralarda varmış. Bu dönüş falan sıkıntılı. Dönüşe sığmazdık. Araç yeri genelde olmuyor. Olmadığı için garanti olsun diye en başa park ettik. Bir de sonuçta buradaki kafeteryanın yeri alanı da çok az. Hani şimdi onların cumartesi pazar tam iş yapma zamanları. O yüzden onlara da mani olmamak adına sağduyulu ve düşünceli insan olaraktan aracımızı en başa park ettik. Tabii bakın iki sıra. Şu arada boşluklar falan var. Tekne sahiplerinin onlar da. Gidenler falan olmuş demek ki. Neyse. Sonuçta biz hassas düşünelim de gerisi onlara kalmış bir şey. Hoş geldin minnoşum.
Hadi hoş bulduk.
Bu taraftan geçelim. Mükemmel bir hava var esasında. Annem bisküvit getirdi, kahve getirdi. Şimdi çayımızı demleyeceğiz. Evet.
Oh.
Sen otur 2 dakika dinlen.
Hadi çık, hava çok güzel.
Evet. Merhaba arkadaşlar. Teknemize geldiğimiz zaman ne yapıyorsak aynen onu çekiyoruz arkadaşlar. Huhu.
Ben de kahve içiyorum arkadaşlar.
Güncel tekne pozisyonlarımız. Şimdi çay mı demleyelim? Saat kaç? 2:48.
Kahve içerim.
Türk kahvesi içelim. Tamam. Cezvemiz. Meşhur bizim bakır cezvemiz. Burada.
Benim çanta dışarıda mı?
Çantana asla bir şey olmaz burada, biliyor musun?
Yok yok, kahve içinde ya.
He. Şimdi Türk kahvemizi yapalım. Güzel güzel.
Esingil gelecek ki çay da o zaman içeriz.
Güzel güzel höpürdetelim.
Evet.
Evet arkadaşlar. Güncel biz ne yapıyorsak onu paylaşıyoruz. Hiç süsleme yok, edit yok, projeksiyon yok.
Ay vallahi acayip sıcak.
Evet, hadi gel şuraları açayım bir havalan.
Aç aç. Ben de açayım.
Yani dediğim projeksiyon yok dedik. Hani
Ha.
senaryo yok. Natürel. Neyse o. Bizim kanalımızın özelliği orada. Küfür yok, bilmem ne yok, değil mi?
Evet.
Güzel. Zaten tabii izleyicilerimiz de nezih.
Oh, bak nasıl isteme.
Burayı da açayım.
Oh.
Bitti gitti. Sen sorunu söyle, çözüm anahtarı bizde.
Eyvallah. Değil mi?
Evet.
İyi, bunlar da dolu.
Evet, kahvemizi de yapıyoruz güzel güzel.
Annem kahveyi şekerli içtiği için anneme şeker atıyoruz. Annem diyor ki az şeker at diyor. <laughs> Az zehirlenirsin. Ben de şekersiz içmeyi tercih ediyorum. Zehirlenmek istemiyorum. Çünkü 3 beyazdan uzak durmamız lazım.
Evet, bu ara pastayı çok kaçırdık.
Ya pasta masta. Şöyle yapalım şimdi esinler gelince de.
Kavanozu yok mu?
Kavanozun kahveyi koydum.
Kahveyi koyalım.
Şu eflatun kap var. Buna koyuyorum. Teknede her şey, ada çayı falan da var boğazı yanan için.
Tamam.
Şöyle. Teknede her şeyinizi böyle kapalı saklama kutularına koymanızı tavsiye ederim. Geçen sene ben böyle bir çayı, böyle hiç açılmamış bir çayı çöpe attım arkadaşlar. Teknede mesela çayı çıkartıyorum. Böyle kavanozun içine koyuyorum. Asla bir şey olmuyor. Çayı, şekeri, tuzu kapalı kutulara koymadığınız takdirde inanın direkt çöpe atıyorsunuz. Bunu da bir kavanoza koyacağım. Daha sezon tam kapanmadığı için kapalı bir şey koyma gereği duymadım. Sürekli bir tüketim halindeyiz. Ondan dolayı
Evden kavanoz getirelim.
evden kavanoz getirin, saklama kabı getirin. Yani teknede olmazsa olmazlardan arkadaşlar. Yoksa direkt çöpe atıyorsunuz. Toz şeker mi? Beton gibi oluyor. Öyle söyleyeyim ben size.
Sulanıyor.
Bu sulanamıyor.
Sulanamıyor mu?
Beton gibi oluyor. Evet, kahve zamanı. Evet arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz? Güzel güzel kahvelerimizi içiyoruz. Annemle şöyle yan yana bir oturalım. Annem çok hızlı bir şekilde kahvesini içti, falı çevirdi. Yani falı çevirdi oluyor değil mi?
Baktı.
Falı çevirdikten sonra baktı.
Evet.
Var mı kuşmuş, dolar molar, coin moin, <laughs> bitcoin, ethereum.
Yok. <laughs> Yok, hiçbir şey çıkmadı.
Hiçbir şey çıkmamış.
Evet.
Vallahi 3 vakte kadar <laughs> bana yol gözüküyor. Oo, açık denizler falan. <laughs> Ben daha içiyorum.
O yol her zaman var canım.
<laughs> Puffy gel bakayım.
Benim geçen günü Pafi çıktı, Pafi. Kuyruğu muyruğu hepsi var.
Evet.
Değil mi annem? Değil mi oğlum?
Bugün bir pazar klasiği arkadaşlar.
Oh, kötü.
Ne yapıyoruz biz?
Puffy'yi seviyoruz.
Puffy'yi seviyoruz.
Puffy'yi seviyoruz.
Puffy'yi de getiriyoruz. Puffy benim miçom.
Puffy, ay Miço. Bu Miço.
15 günden beri ben tekneye gelemiyordum.
Ay.
Neden? 15 gün önce bir havaya yakalandık. Sabaha karşı geldik. Sabaha karşı geldikten sonra üst ekipmanlarımı giydim. Alt bahçıvan tulumumu giymediğim için idrar yolları enfeksiyonu olmuşum ve acayip üşütmüşüm.
Sakın ha. Sakın ha.
15 günden beri bir bu hafta ortası geldim. Bu kestane karası fırtınasından dolayı. Fırtına başlangıcı vardı. Dedim bir bağlantı kontrollerimi yapayım. Bağlantı kontrollerine geldim. Çay demledim. Çay içtim. Kahve içtim. Ondan sonra tekrardan inzivaya çekildim. Yani 15 günden beri teknem Allah'a emanet. Hani gerçi Allah razı olsun burada bütün komşularım aportta bekliyor. Kamera sistemleri olsun, şey olsun. Yani herhangi bir durumda hemen müdahale ediliyor zaten. Ya ondan yana hiçbir kaygım yok da tekne sahibi olarak da tabii gelip bir kontrolde de fayda var yani. Hani burada hepimiz birbirimizin teknesini kontrolde de bulunuyoruz. Bakıyoruz bir durum olduğu zaman telefon açıyoruz. Ya da çok elzem bir durumsa hemen müdahale ediyoruz. İnsanlık bunu gerektirir. Şimdi kız kardeşim ve çocukları falan gelecek, eşim eşi. Çay demleyeceğiz. Bisküvit, çay, akşamüstü. Çay keyfi yapacağız. Muazzam da bir güneş var değil mi anneciğim?
<coughs> Evet.
Vallahi. Anneme dedim ya miskin miskin dedim oturmayalım, çıkalım gidelim. Ondan sonra o da dedi ki araba dedi yıkanacak dedi.
<laughs>
Ve beni <laughs> yakaladı. Beraber hemen arabayı iki su tuttuk, yıkadık.
Nasıl kuyu suyu var ne güzel.
Ha, kuyu suyu var ama işte şey ya yıkama için hani temiz bez ıvır zıvır falan filan olmayınca yıkama yıkamalıktan çıkıyor yani şey işkenceye dönüşüyor.
Hortumdan.
Ya biz de alışmışız hani ben daha önce oto alım satımı yapıyordum yıllar önce. Hani kendi araçlarımızı yıkıyorduk günde 3-4 araba 5 araba yıkayıp vitrine koyuyorduk. Hani yıkamadan yana sıkıntımız yok da hani böyle ekipman az olunca kötü oluyor. Bir de ben en son 30 yıl önce yıkamıştım arabayı. <laughs> Neyse ama sonuçta iyi gene leke meke görmedim. İyi tesadüfen başarmışız.
Başardık. <laughs> Evet.
Vay arabayı yıka.
Piril koyduk içine.
Piril de mi vardı?
Tabii
Oo. Gerçi bazı deterjanlar arabayı
kuş pisliği bırakmıyor yoksa.
bazı deterjanlar da arabanın boyasını matlaştırıyor. Oluyor bazen ya. Vallahi şey gibi yani utanmasa yazdan kalma hava gibi ama denize giren var. Bir iki kişi var denize giren.
Yani bizi merak eden takipçilerimiz için bugün böyle bir video çekeyim dedim. Biz normal klasik bir günde neler yapıyoruz? Böyle anne oğul, Puffy, ondan sonra işte misafirlerimiz geliyor, kız kardeşim, çocukları falan.
Ay ay ay.
Bazen Cenk'lerle buluşuyoruz. Bazen biz onlara gidiyoruz. Dün değil evvelsi güne Beylikdüzü'ndeydim. Beylikdüzü'nde işlerim falan vardı. Oradaydım. Yani klasik, standart bizim günlerimiz. Hani biz neler yapıyoruz, nasıl yaşıyoruz. Bunu paylaşmak istedim. Hatta şöyle bir manzara göstereyim size. Yani şöyle hava esasında azıcık güzel olsa inanın nasıl biliyor musun? Yani bir palamarları çözüp seyir yapıp şöyle güzel bir seyir videosundan da şenlendirmek isterdim videomuzu. Herkes nasıl biliyor musunuz? Bakın. Herkes havuzluğunda. Şöyle hafiften zoom yapayım. Herkes havuzluğunda. Keyif yapıyor. Şurada bir yelkenli arkadaşımız bakayım. Provasına sandalyelerini koymuş oturuyordu. Böyle herkes sanki nasıl biliyor musunuz? Sezon yorgunluğunu atıyormuş edasında. Genelde de herkes teknesinin içinde biliyor musun anneciğim?
Evet.
Yani tekneler full dolu. Bir tane demin bir yelkenli arkadaşımız çıktı.
Herkes içeride bak.
Vallahi yani bak şurada motor yat.
Dışarıda oturanlar da var.
Şuradan bir çıkış yapıyor. Hava da tatsız olduğu için eğer mesela hani lodos olmayıp Poyraz falan olsaydı çok iyi olurdu. Hatta denizi de göstereyim size. Çok net. Bakın.
Aa, balıkları göstersene bak.
Yok yok gözüküyor gözüküyor. Balıklar, balık yavruları falan.
Ama.
Geçen güne kanaldan bir zift basmış. Bütün teknelerin altının hepsi ziftli arkadaşlar. Hepsi berbat halde. Tekne geliyor. Her geçen gün değişik değişik tekneler çıkartıyorlar. Nasıl, ne değişik dizaynlı tekneler var ya.
Bu da yeni tekne mi?
Vallahi yani dizaynı çok değişik. Kafası aşağı doğru basık bir tuhaf değişik bir dizayndı. Ama yani yan bordo harita gibi.
Değil mi?
Ya yazık günah ya. Bunu hangi usta yapıyorsa ayıp ya.
Ta buradan belli.
Ayıp ayıp. Kadrajdan çıkmış tekne. Ayıp ya. Bir de üstte yazmışlar bilmem kim varın gibi. Ellen yapsan daha düzgün yaparsın.
Çok kötü toplamışlar.
Tövbe estağfurullah tövbe. Vallahi teknenin sahibi eğer görüp de hani denk gelirse vallahi hani ayıp olmasın ama bu ne ya? Diyecek kelime bulamadım, iyi mi? Hani Allah sahibine sabır versin diyeyim.
İki tane uçurtmam var yukarıda.
Uçurtma uçuruyorlar.
Drone gibi.
Yok uçurtma. Burada drone. Burası drone'a uçuşa yasak saha. Havaalanına yakın ya. Ben de bir iki kere öyle bir eğitim uçuşu yaptım. Sonra zaten sivil havacılık müsaade etmiyor. Buraya bağlanacaklar galiba.
Bağlanacaklar.
Herhalde bağlanacaklar şu ortaya. Neyse arkadaşlar yani vallahi teknenin sahibini de ayıp etmek istemiyorum ama yapan usta da kabahat. Hani alanda değil, yapanda. Evet arkadaşlar, kanalıma değil, yayınıma burada son veriyorum. Sizleri seviyorum. Sevgiyle kalın, kanalımda kalın.